Jinekomasti erkekte kadın tipi meme dokusu demek. Bu üç türlü oluyor genelde. Bir meme dokusu olması, yağ dokusu olması, hem meme hem yağ ikisinin bir arada olması. Ameliyatların birçok tekniği var. Açık cerrahi teknikler, derinin alındığı teknikler, iz bırakan teknikler ama benim tercih ettiğim tamamen kapalı yöntemle, liposuction'la herhangi bir iz bırakmadan dediğimiz yöntem. Bunda kanüllerle hem yağları hem de özel kanüllerle meme dokusunu homojen bir şekilde dışarıya almak mümkün oluyor. Ameliyatta hastamızı uyutuyoruz. Sedasyon anestezisi, derin sedasyon tercih ediyoruz. Genelde bir saat kadar sürüyor. Sonrasında sabah yaptığımız zaman öğlen hastaneden hasta çıkabiliyor. Ve sonrasında tabii şişlik meydana geliyor. Bir haftanın sonunda en şiş hale geliyor. Şişlikler en şiş hale gelmesine rağmen hastalarımız genelde ben bu sonucu beğendim, bu çok şiş değil, bu durumdan memnunum şeklinde ifadeler kullanıyor. Ve sonrasında da şişlikleri düzelmeye başlıyor. Genelde bir ayda iyi hale gelir, bir ay boyunca da korse kullanmak gerekiyor. Ancak birinci ayın sonunda dışarıdan belli olmasa da hasta eliyle göğsüne dokunduğu zaman bu bölgelerde sertlik hissedecektir. Bu sertlik ortalama 3 aya düzelir. 6 ayın sonunda da en iyi hale gelir. Ama hastamızın ayırması gereken süre 2 günlük bir sıkı bandaj dönemi, bir aylık da bir korse kullanım süresidir. Şimdi liposuction'la bunu nasıl yapabiliyoruz ondan biraz bahsedelim. Liposuction bildiğimiz gibi yağ alma ameliyatı. Ancak sadece yağ almakla kalmıyor. Aynı zamanda farklı dokuları da almak mümkün oluyor. Yani burada meme dokusu olduğu zaman meme dokusunu da parçalayan özel uçlarla buradaki meme dokusunu da çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Liposuction'la sadece yapamadığımız tek ameliyat grubu aşırı kilo vermiş, postbariatrik cerrahi olmuş hastalar. Yani hasta 120 kilodan, 140 kilodan 60-70 kiloya düştüğü zaman çok büyük oranda derisinde sarkma meydana geliyor. İşte bu durumda artık yağ ve meme dokusundan ziyade deri fazlalığını düzeltmemiz gerekiyor. Bu durumlarda ancak açık cerrahi ve deriyi de çıkartacağımız cerrahileri tercih ediyoruz. Ama normal sıradan bir hastada böyle bir ameliyatı tercih etmiyoruz. Bu durum özel bir durum. Jinekomasti tekrarlar mı? Hastalarımızın sıklıkla sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Genel olarak konuşacak olursak teorik olarak tekrarlama riski vardır ama pratik olarak bunu hiçbir zaman görmüyoruz. Çünkü o bölgede meme dokusu ve yağ dokusu oluyor. Yağ dokusu anlamında konuşacak olursak 100 birim yağ varken 20 birim yağ kalıyor. 20 birim yağ genişleyebilme özelliğine sahip. Gelecekte hastamız çok kilo alırsa o zaman yağ oranı bir miktar daha artarak biraz daha göğüsleri büyüyebilir. Ancak bunun için çok gerçekten belirgin bir kilo alması gerekir. Meme dokusunda ise meme başının altında çok küçük bir meme dokusu bırakıyoruz ameliyat sonrasında. Bunun da nedeni meme başının altında herhangi bir çöküklük olmasın, düzgün ve homojen gözüksün diye.
Daha sonradan meme boyutlarını artıracak bir patoloji olursa, nedir bunlar? Karaciğer yetmezliği, siroz, hormon bozuklukları, uyuşturucu kullanımı, alkolizm gibi ve bazı özel ilaçlar gibi kullanım halinde meme dokusunda büyüme tekrar olabilir. Ancak bu durumların varlığı jinekomastiyi çok önemsiz kılıyor. Yani hastada bir siroz varsa zaten jinekomastisinin olmasının çok büyük bir önemi olmuyor. Dolayısıyla teorik olarak jinekomasti tekrar edebiliyor olsa da pratik olarak %99 oranında hiçbir zaman tekrar etmiyor. Yani bir kez ameliyatı yapmak yeterli.